Son sual. Hocam Allah meleklere Adem'e secde edin dedi. Bu ayet müteşabih ayet midir? Biz Müslümanların bu ayete yaklaşımı nasıl olmalıdır? Yani burada Allah'tan başkasına secde olmuyor değil mi? Biz nasıl? Ha, secdeyi açıkladık. Secdeyi açıkladık. Nedir secde? Hatta Razi der ki buradaki melekler yeryüzü melekleriydi der. Ne demek bu? Yani gökyüzü melekleri değildi der Razi bu ayeti tefsirinde. Bakara suresinin 30'lu ayetlerin tefsirinde. Secde burada tazim, yani emrine amade olmak manasındadır. Evet. Yani emrine amade olun dedi yeryüzü meleklerine. Bu ne manaya gelir? Emrine amade olun dediği için insanoğlu dağlardan yollar açtı. Emrine amade olun dediği için insan denizlerde gemilere bindi. Emrine amade olun dediği için insan uçağı yapıp havada uçtu. Emrine amade olun dediği için hayvanları yatırıp kesebiliyoruz. Yani işte bu meleklerin secdesi bu manaya geliyor. Teshir manasına, musahhar kılınma manasına geliyor. Yani Allah onları emrimize amade etti. Yeryüzü melekleri demesi Razi'nin boşuna değil. Emrimize amade edilmesi, yeryüzündeki eşyanın veya bizi çevreleyen eşyanın bizim emrimize verilmesi manasına gelir. Secde budur. Yoksa namaz secdesi değildir. Şer'i secde değildir. Şer'i secde kimseye yapılmaz. Peki Yusuf suresinde kardeşlerinin Yusuf'a secde ettiği söyleniyor. O da o kültürde bizim bildiğimiz yine şer'i secde değil. Yani orada tazim gösterdiler. Tabir caizse selam çaktılar, reverans yaptılar manasına gelir. O toplumda bir parça eğilmeye secde adı veriliyordu. Yani Yusuf'a, dahası Yusuf'a bağlılıklarını sundular. Biz sana bağlıyız, yani bundan sonra eşkıyalık yapmayacağız demişler. Onun için bunu bir selam olarak almak lazım. Secde Kur'an'da çok anlamlı bir kavramdır. Bunu da bilmek lazım. Allah'a emanet olun.